Kıymetli basın mensupları, Malatya İlimizde son birkaç ay içerisinde özellikle kamu kuruluşlarına dadanan ve e, bakır telleri ve güneş enerji santrallerinin e, elektrik aksamlarını e, çalan e, şebekelere yönelik olarak İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerimiz planlı iki çok önemli operasyon yaptı. Bunlardan bir tanesi yılbaşı gecesiydi. Ve yapılan operasyonda yedi adet son on beş gün içerisinde yapılmış yedi adet güneş enerjisi e, sistemleri, santrallerine e, hırsızlık olayını yapan il dışından gelen bir şebeke suçüstü yakalandı. otuz bir Aralık iki bin yirmi iki gecesi on üç ekip ve seksen personelle yapılan operasyonda sekiz şüpheli çaldıkları kablolarla suçüstü yakalandı. Ayrıca yine bir başka çete son üç aydır şehrimizde Türk Telekom kablolarına, kırsaldaki vatandaşlarımızın evlerindeki tarım aletlerine, elektrikli tarım aletlerine, belediyelerin, yerel yönetimlerin ve diğer bazı kuruluşların logar kapakları gibi, kanalizasyon kapakları gibi e, demir aksamlarına dadanmıştı. Bunlarla ilgili biz son üç aydır ekiplerimiz planlı bir hazırlık yaptılar ve dün, yani on altı Ocak iki bin yirmi üç tarihinde otuz iki ekip yüz seksen personelin katılımıyla çok büyük çaplı bir operasyon yaptı. Bu operasyonla on bir adres, yani on bir ikamet ve iş yerinde ve dört araçta yapmış olduğumuz çalışmalarda eee, yirmi bir hırsızlık olayını aydınlattık. Ve bu bahsi geçen adreslerde sadece hırsızlık malları, ki bunları görüyorsunuz, bulmadık. Aynı zamanda on dördü kısa dipçikli olmak üzere yirmi adet tüfek görüyorsunuz. beş adet tabanca, çok sayıda kesici alet, mühimmat ve, e, bir miktar uyuşturucu ve tarihi eser olduğunu düşündüğümüz bir adet yüzük, iki adet çalıntı motosiklet, bir adet çalıntı oto bulduk.
Ve on iki şüpheliyle ilgili işlem yaptık bu operasyonda. Bu operasyonda yakaladığımız şüphelilerin on biri iki ile altmış iki, e, suç kaydı olan kişilerdi. on ikincisi çok özel, o yüzden onu ayrıca söyleyeyim dedim. O şahıs bir inşaat şirketi olan bir şahıs ve bu şahıs bizim tespitlerimize göre, e, organizatör, çete lideri olan bir şahıs ve sipariş üzere, e, inşaat malzemeleri çaldırıyor ve bunları daha sonra pazarlıyor. O şahısı da, e, gözaltına aldık. Adli işlemler devam ediyor. Ben İl Emniyet Müdürümüzün şahsında Emniyet Müdürlüğümüzün tüm ekiplerini kutluyorum. Malatya'mız özellikle hırsızlık suçları açısından çok rahatlamış oldu. Faili meçhul, e, pek çok olay böylece aydınlatıldı. Sizleri soruyorsunuz, doğru mu?
Evet.
E, hem Yeşilyurt var hem Battalgazi var ama ağırlıkla Battalgazi diye biliyorum, doğru mu?
Doğrudur Sayın Valim.
Evet.
Birinci toplam her iki olayda yirmi bir olay aydınlatılmış oldu. Birinci olayın e, ele geçen malzemeleri adli emanete teslim edildi. Birinci olaydaki sekiz şüphelinin tamamı tutuklandı. Bu olayda gözaltına alınanların halen e, tahkikatı devam ediyor. Mahkemeye sevki daha sonra olacak.
E, ticari, e, ucunu, yani çalıntı mal satma boyutunu çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü, e, biraz böyle, e, bir illegal bir zincir oluşmaya başladı son zamanlarda. Bununla ilgili, e, çok iyi bir çalışma yapıldı. Planlı bir dosya bu. Çok detaylı çalışıldı. Dolayısıyla bu bir adi, basit bir hırsızlık değil, bir şebeke işi olarak tespitlendi ve bu şekilde adliyeye sunuldu.
Sayın Valim, müsaade ederseniz gelenler e, arabalarını dışarıda bırakıyorlar. Burada araba çalıyorlar. O çaldıkları arabayla hırsızlığı gerçekleştiriyorlar. Sonra da arabalarını aktarıyorlar. Biz bunu tabii mahkemelerimizden aldığımız kararla gerek teknik gerek fiziki alanda takip ederek e, suçun delillerini e, tespitlerini tam yaptık. E, ve çalıntı araçlarda çaldıkları malzemeleri de ele geçirdik.